Berfu teşekkürler. Hemen hiç vakit kaybetmeden konuğumuzla sohbete başlayalım. Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı Mehmet Selim Bağlı konuğumuz, sorularımızı yanıtlayacak. Sayın Başkan hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şöyle başlayalım. Nüfusun %98,5'unu şemsiyesi altında toplayan bir kurumsunuz. Sosyal Güvenlik Haftası'ndan beklentiniz ne? Ne amaçla böyle bir etkinlikler dizisi düzenleniyor? Kısaca bununla başlayalım.
Evet. Biz 2009 yılından bu yana Mayıs ayının 3. haftasını Sosyal Güvenlik Haftası olarak kutluyoruz. Sosyal Güvenlik Haftası niçin düzenleniyor? Buradaki beklentilerimiz ne, amacımız ne? Malum Türkiye 2006 yılında bir sosyal güvenlik reformunu gerçekleştirdi. Sosyal güvenlik reformları dünyanın her yerinde doğası gereği zor olan reformlardır. Çünkü işçi, işveren, devlet, bağımlılar, sigortalılar, herkesin hak ve menfaatleri bu sistem içerisinde söz konusu. Sosyal güvenlik reformunda asıl olan bunun toplum tarafından kabul edilmesidir. Toplumsallaşmasıdır. Bu konudaki farkındalık ve bilincin artmış olmasıdır. Biz gerekli yasal düzenlemeler, gerekli kurumsal çalışmalar yapıldı. Ama sosyal güvenlik bilincini yaygınlaştırma, sosyal güvenlik bilincini bir kültür haline getirme amaçlı olarak Sosyal Güvenlik Haftası'nı bu amaçla önemsiyoruz. Beklentimiz sosyal güvenlik bilincini yaygınlaştırmak, kayıt dışılıkla mücadelede toplumun desteğini, toplumsal dinamikleri bu vesileyle arkamıza almaktır.
Şimdi siz de söylediğiniz Sosyal Güvenlik Kurumu 2006 yılından bu yana faaliyette, yani 10. Yılı bugün. Birinci faz diyebileceğimiz reformlar tamamlandı. Hepimizin hayatında bunu biliyoruz ama bir de 2023 hedefleri doğrultusunda ikinci grup sosyal güvenlik reformları hazırlığı var. En azından başlıklar halinde neler yapılması planlanıyor?
Şimdi malumunuz birinci faz reform dediğimiz 2006 yılında başlayan reformlar sürecinde en önemli devrim niteliğindeki uygulamamız 1980 Anayasası'nda devlete bir yükümlülük, bir sorumluluk olarak verilmiş olan genel sağlık sigortasının hayata geçirilmesiydi. Genel sağlık sigortası Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kurulmasıyla birlikte 2008 yılından itibaren Türkiye %98,5'i vatandaşlarının genel sağlık sigortası kapsamına alan dünyanın şu anda ender ülkelerinden birisi haline geldi. Sosyal güvenlik reformunu, özellikle genel sağlık sigortası sistemini kurup işletmek hakikaten çok zor bir mesele. Yani kamu hizmetlerinin hepsinin kendine has zorlukları var ama özellikle genel sağlık sigortası çok özveri isteyen, üstünde çalışması gereken bir kamu hizmeti. Bu konuda gerekli başarılar elde ettik. Kayıt dışılıkla mücadelede %50'lerden %30'lar bandına kadar indirdik. Ama ikinci faz reform dediğimiz bu 10 yıllık süreçte başardıklarımız, başarmadıklarımız, eksik kalan taraflar, aksaklıklarımız ne? Onların hızlı bir şekilde gözden geçirilmesi, Zaten hükümet programında, 64. hükümet programında önümüze hedef olarak konulmuştu. Genel sağlık sigortasının elden gözden geçirilmesi, aktüeryel dengelerin daha iyi bir noktaya getirilmesi, yani gelecek neslin emeklilik maaşlarını ödeyebilecek bir sosyal güvenlik kurumunu ayakta tutmamız gerekiyor. Onun için başta sigorta mevzuatı olmak üzere, genel sağlık sigortası olmak üzere, SGK'nın personel yapısı olmak üzere bütün bunlar ikinci faz reform kapsamında değerlendirilecek. Buradaki başarı kriterimiz ise 2023 yılı için önümüze hedef olarak konulan %15 kayıt dışılığı tutturmak.
Peki, bu aslında son günlerde bu hafta etkinlikleri çerçevesinde verdiğiniz mesajlarda da öne çıkıyor. Kayıt dışılıkla mücadelede bu hedefi yakalamak bize ne sağlayacak? Yani bunun parasal kazançları, bilançolara yansıması ne olacak ve toplum kesimlerine geri dönüşü ne olacak bunun?
Çok güzel bir soru. Şimdi kayıt dışılık öncelikle bir insan hakları ihlali. Çalışanın hakkı ihlal ediliyor orada. İşçinin hakkı ihlal ediliyor. İkincisi kayıt dışılık aslında bir toplumun bütün haklarının ihlalidir. Çünkü kayıt dışılık demek Sosyal Güvenlik Kurumu'nun açığı demek. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun açığı demek bütçeden buraya transfer demek. Bu da bütçedeki açığın artması, faiz ve enflasyon olarak topluma geri dönüyor. Bizim yaptığımız hesaplamalara göre kayıt dışılıkta bir puan indirdiğimizde bir puanın bize kazanımı 1.8 milyar TL. Yani biz kayıt dışılığı 10 puan indirdiğimizde Sosyal Güvenlik Kurumu'nun gelirleri 18 milyar TL artacak. Bu ne demek? Emeklilerimize daha fazla maaş ödeyebilmek demek. Genel sağlık sigortasında sigortalılarımıza daha fazla, daha kaliteli, daha nitelikli hizmet sunmamız demektir. Onun için %15 hedefi hem SGK'nın aktüeryal dengesini sürdürmesi, yani kendi yağıyla kavrulan bir kurum olarak yoluna devam etmesi, hem de emeklilerimize ve sigortalılarımıza daha kaliteli ve daha nitelikli hizmet sunulması için vazgeçilmez bir hedef olarak önümüzde durmaktadır.
Evet. Şimdi ikinci faz reformlar dediğimiz noktaya geri dönersek belki biraz daha böyle başlık açarak konuşmakta fayda var. Kadınlar, gençler için bunların istihdama kazandırılması için son dönemde bazı pozitif ayrımcılık yapılan uygulamalar yapılıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu uygulamaları çerçevesinde bu kesime dönük ayrıcalık diyeceğimiz neler olacak?
Pozitif ayrımcılık. Evet. Yani gençlerle ilgili zaten bizim en önemli sorunlarından birisi 25 yaş altındaki gençlerin genel sağlık sigortasında birikmiş olan borçlarıydı. Bu sık sık dile getiriliyordu. Hükümet programında ve eylem planında yer aldığı şekilde bu husustaki düzenlenmeleri yaptık. Türkiye Büyük Millet Meclisi bunu bir kanun olarak yasalaştırdı ve 25 yaş altındaki gençlerin bütün genel sağlık sigortasında birikmiş borçları silindi.
Aynı şekilde bizim liseden mezun olan gençler için 20 yaşına kadar, üniversiteden mezun olan gençler için 25 yaşına kadar eğitim öğretimi bittikten sonra 2 yıl boyunca, yani bir iş buluncaya kadar 2 yıl süresince devletin sosyal güvencesinde olacak. Kadınlara yönelik olarak getirilen yarı zamanlı çalışmayla birlikte, yani özellikle bizim doğum yapan kadınlara yönelik çok ciddi düzenlemeler yapıldı. Özellikle Türkiye'nin nüfus dinamiğini sürdürme ve kadınları teşvik etme amaçlı olarak yapılan düzenlemelerdi. Gençlerle ilgili, emeklilerle ilgili yaptığımız düzenlemeler biliyorsunuz sosyal güvenlik destek primi emekliler tarafında çok sık dile getirilen bir talepti. Emekli olduktan sonra Bağkur kapsamında çalışan emeklilerimizden aldığımız %10 orandaki sosyal güvenlik destek primi kaldırıldı. Bütün emeklilere 100 TL seyyanen zam verildi. Yani hem sosyal güvenlik destek priminin hem de 100 TL'lik seyyanen zama baktığımız zaman emeklilerin maaşlarında %50'lere varan oranda artışlar sağlandı. Bundan sonra dediğim gibi Sosyal Güvenlik Kurumu aktüeryal dengesini dikkate alarak, yani bütçesini dikkate alarak gelecek nesillere sağlıklı, yönetilebilir, sürdürülebilir bir sosyal güvenlik sistemini aktarmamız için çalışmalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Tabii burada hem kadınlar hem gençler ve yeni işe başlayanlar için teşvik edici düzenlemelerimiz yine devam edecektir.
Evet. Emekliler noktasında şunu sormak istiyorum. Dün Sayın Bakan önemli bir haber verdi, bir müjde niteliğinde. Emeklilere promosyon ödemesi konusunda. Belki netleşmeden rakam vermeyeceksiniz ama ne durumda emekliler promosyon konusunda ne zaman bir ödeme imkanına kavuşmuş olacaklar?
Şimdi Sayın Bakanımızın bize herhalde ilk talimatı buydu. Emeklilerle ilgili promosyon anlamında yapılabilecek hazırlıkların tamamlanması. Malum Türkiye tabii bankacılık sistemi açısından gelişmiş bir ülke. Kamu bankaları var, özel bankalar var. Bütün bunlarla tek tek görüşüldü. Hatta defalarca komisyon halinde de bir komisyon teşkil ettik. Bu komisyon kendileriyle görüştü. Ankara'da görüşmelerimiz oldu, İstanbul'da görüşmelerimiz oldu. Konu bizim açıdan, yani teknik açıdan somutlaştı. Bundan sonrası tabii artık önümüzdeki dönemde kamuya açık bir şekilde ama nihayetinde bu müjdeyi vermesi gereken, verecek olan makam tabii ki Sayın Bakanımızdır. Bir Sosyal Güvenlik Kurumu olarak, yani teknokratlar olarak gerekli her türlü çalışmayı tamamladık. Umutlu musunuz diye sorarsanız evet, emeklilerimiz adına gayet umutluyum. Hayırlı bir sonuç ortaya çıkacak, onu görebiliyorum.
Evet. Peki son bir dakikamız, şöyle bağlayalım isterseniz. Sosyal Güvenlik Haftası 22 Mayıs'a kadar devam edecek. Aslında projeksiyonunuzu aşağı yukarı konuştuk ama önümüzdeki döneme yönelik Sosyal Güvenlik Kurumu olarak hedefleriniz, yeni projeleriniz ve mesajınız kamuoyuna.
Kamuoyuna özellikle Sosyal Güvenlik Haftası vesilesiyle şunu söylemek isterim. Sosyal Güvenlik Kurumu çalışanlarıyla birlikte işçisi, işvereni, emeklisi, dul ve yetimleriyle birlikte aslında 78 milyonluk bir aile. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının %98.5'ini kapsamına, çatısı altına alan bir kurumuz. Sosyal Güvenlik Kurumu hepimizin. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ayakta kalmasını, bugünkü hizmetlerini daha kaliteli, daha verimli ve süratli bir şekilde yürütmesini istiyorsak kayıt dışılıkla mutlak bir mücadelenin içinde olmamız lazım. Kayıt dışılıkla mücadele ise sadece yasal düzenlemelerle, idari tedbirlerle çözülecek bir mesele değildir. Bu konuda toplumun buna sahip çıkması lazım. Farkındalığın oluşması lazım, bilincin artması lazım. Bunu yapması gereken tabii kamuoyunun aracı olarak sizler ve toplumun bu konudaki bize olan desteğidir. Bu vesileyle sizlere teşekkür ediyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayına katkınıza. Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.
Evet, Sosyal Güvenlik Haftası çeşitli etkinliklerle kutlanıyor ve 22 Mayıs'a kadar devam edeceğiz. Hafta çerçevesinde Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bugüne kadar yaptığı reformları ve yeni dönem reform projelerini konuştuk. Kurum Başkanı Mehmet Selim Bağlı sorularımızı yanıtladı.
Ahmet Ergen ve konuğuna teşekkür ediyoruz. Biz de bu notlarla veda ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın.
Akbank geri sayımı sundu.